Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blast Royale Airdrop'undaki en son durum hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle bu projedeki en son durumu bilmeyenler varsa veya projeyi hiç bilmeyenler varsa kısaca özetleyeyim. Proje 7 Ekim itibariyle bir airdrop sezonu başlattı ve bu airdrop sezonu içerisinde yaklaşık bir hafta boyunca, yani ayın 14'üne kadar, yani düne kadar farm yapabiliyorduk. Oyun içerisinde oyun oynayarak, oyuncuları öldürerek, sandık açarak vesaire noob token kazanabiliyorduk ve kazandığımız bu noob tokenlar da birebir oranında dönüşecekti. Yani 100 tane topladıysanız 100 tane token sizlere verilecekti listeleme zamanı. Zaten listelemesi de bu ayın 29'unda olacak. Dolayısıyla bizler için karlı bir ticaret diyebiliriz. Şu an içinde baktığınızda bu proje airdrop sezonunun ikincisini başlattı. Ve bu da ayın 27'sine kadar devam ediyor olacak ve ayın 27'sinden sonrasında zaten ayın 29'unda da listeleme olacak. Tabii ki de burada oyunu oynadığınızda kazandıktan sonra atıyorum 100 tane, 200 tane, 300 tane farmladığınızda ne kadar para kazanacağınız tam net belli değil. Token'ın listelemesi vesaire çok fazla belli olmadığı için belki de kazançlı bir airdrop olmayabilir. Ama en azından mantığı basit, oyunu oynayarak kazanabiliyorsunuz ki oyunu birazcık da eğlenceli diyebiliriz. Dolayısıyla bence farmlanabilecek bir şey. Son zaten nereden baksanız bir 2 haftalık süreç var. Bu 2 hafta içerisinde bence farmlayabilirsiniz. Peki mantığı ne? Gelin hep beraber sizlere göstereyim. Şu an mobil ekrana geçtim ve bu mobil ekrana baktığınızda aslında botun oyunun kendisine birebir de görüyorsunuz diyebilirim. Bizim amacımız buradaki noob tokenlardan farmlamak. Ben çok fazla vakit harcayamıyorum. Gün içerisinde 5-10 dakika hani boş olduğumda oynuyorum. Her oyundan da ortalama birkaç tane alabiliyorsunuz ki birazcık da token kasmaya odaklandığınızda çok daha fazlasını da kasabilmeniz mümkün. Ama bu token kasma olayını yapabilmeniz için buradaki solo modunun seçili olmaması gerekiyor. Bu mod kısmına tıkladığınızda gördüğünüz gibi Loot to Airdrop sezon 2 diye bir kısım var ve bunun üzerinden oynamanız gerekiyor. Şu an baktığınızda bunun üzerinde 6 günlük bir sayaç var. Yani büyük ihtimalle bir hafta sonrasında sezon 2'yi bitirecekler. Sonrasında sezon 3'ü başlatacaklar. Sezon 3'ü de ayın 27'sinde bitirecekler. O tarz bir şey olacak büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Şimdi Loot to Airdrop kısmını, modunu seçtikten sonrasında buradan play diyerek direkt olarak oyunu başlatıyoruz. Daha önceki videoda oynanışını göstermiştim ama tekrardan bu video içerisinde de birkaç kere oynanışını göstereyim ki sizler için birazcık faydalı olsun diye düşünüyorum. Şimdi klasik aslında bir Battle Royale oyunu diyebilirim. Buradan herhangi bir ara atlayabilirsiniz.
Benim size tavsiyem sağ üstte veyahut sağ alta oralara atlayabilirsiniz. Veyahut harita içerisinde başlangıç aşamasında airdrop düşen bir kısım var. Yani o silahların çıktığı bir kısım var. Oralara atlamanız iyi olacaktır. Zaten şu an düştüğümüzde göstereceğim neyi anlatmaya çalıştığımı. İnşallah şansımızı gelir. Şu gördüğünüz şey airdrop oluyor. Bunun içerisinden kaliteli silahlar çıkabiliyor. Haritada sağ altta ve sağ üstte garanti var bunlar. Bazı yerlerde de aynı şekilde garanti var. Ama hani tam ezberimde yok tabii ki de onlar. Ben sağ üst ve sağ alta genelde atlıyorum. Hani dolayısıyla sizler de böyle atlayabilirsiniz. Amacınız diğer kullanıcıları öldürerek sona kalmak diyebilirim. Klasik bir Battle Royale mantığı aslında. Ama bizim amacımız şu anda bu değil. Bizim amacımız öldürebildiğimiz kadar kullanıcı öldürmek. Çünkü biz diğer kullanıcıları, diğer oyuncuları öldürdüğümüzde içinden noob token çıkma ihtimali var. Şuradan mesela bir tane de can alalım. Canımızı fullleyelim. Buradan kendinizi geliştiriyorsunuz. Loot yapıyorsunuz. Silahlar topluyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. O adam nereden çıktı öyle bir dakika? Ben de oyunda görünmedi o. Acaba internet bağlantımda mı sıkıntı var diyecektim. Yok. Adam da pompalı olduğu için dibine girdiğimiz için elendik. Tekrardan bir oyun oynayalım. Yani buradan noob token düştüğünde nasıl düştüğünü falan göstermek istiyorum sizlere. O yüzden daha iyi olur diye düşünüyorum. Tekrar bir el girelim. Hani bu şekilde aslında oyun oynayarak kendinizi ilerlettiğiniz bir mantığı var. Hatta isterseniz bir ara aklıma gelmişti. Canlı yayında hep beraber oyunu oynayabiliriz falan gibisinden ama nasıl olur bilmiyorum. Ona zaten bakarız. Şu an için gene ben sağ üstte atlayacağım. Buradan maksadım dediğim gibi sizlere bir oyuncuyu öldürdükten sonrasında noob token'ı nasıl alabileceğinizi göstermek. Hani direkt aslında loot olarak düşüyor. Siz onu alıyorsunuz ve oyun bittiği zaman da sizin bakiyenize eklenmiş oluyor. Çok kasması zor değil ve birebir oranında direkt olarak bizim cüzdanımıza verilecekmiş. Şu an mesela bayağı bir kişi buraya atladı. Benim mesela şunu almamdan ziyade şuradaki pompalıyı almam daha mantıklı olacaktır. Çünkü onlar orada bir silah için kavga ederken ben şimdi onların hepsini öldüreceğim inşallah. Bak yani mesela noob token düştü, bakın şurada. Şu an bir tane token aldım ama sanırsam görünmedi. O yüzden bir tane daha bulmaya çalışacağım. Şuradan bu arada güzel bir başlangıç yaptık şansa. Şöyle gidelim, bir tane daha kullanıcıyı öldürelim. Orada mavi bir şey düştü ya. O aslında noob token'dı. Şöyle şu arkadaşı öldürebilirsek harika olur da o bizi öldürecek gibi. Dur bakayım. Dibine girersek öldürürüz. Aynen dibindeyiz şu an. Biz de pompalı olduğu için her türlü avantajlıyız da biraz yakında gireydik iyiydi. Dur hadi ölmen lazım artık yoksa ben öleceğim. Öldüm misal ama noob token düşmedi. Yani amacım şu an mantıklı oynamaktan ziyade bir kullanıcıyı öldürüp sizlere token nasıl düştüğünü göstereyim ben dediğim gibi. Birazcık daha oynayalım, bir kullanıcı gelsin karşımıza. Zaten elimizde pompalı var, direkt öldürürüz. Şurada bakın haritaya baktığınızda loot düşen kısımlar var. O lootları almanız sizin için daha karlı olacaktır. Çünkü o lootların içinde bakın noob, ah adam aldı hemen. O lootların içinden de noob token çıkabiliyor ve Aynı şekilde siz alabiliyorsunuz. Mesela şu an şu kalkanı alalım. Diğerini almayalım. Şu arkadaşımı söylerim. Şu arkadaşım az önce iki tane noob token aldı ama bunu öldürdüğümüzde o aldığı tokenlar direkt düşmüyor. Mesela bu arkadaşların işi düşmedi. Şu arkadaşı bir öldürmeyi deneyelim. Öldürebilirsek bir tane token düşse tamam, bir tane token düştü çok şükür. Şimdi bakın, şu mavi olan arkadaş noob token ve bunun üzerine geldiğinizde bunu alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi artı bir noob dedi ve biz bu şekilde bunu almış olduk. Bu şekilde kullanıcıları öldürerek veyahut o airdropları açarak bu noob tokenlardan toplamaya çalışıyorsunuz. Ayrıca oyun içerisinde bir Battle Pass var. O Battle Pass aracılığıyla da toplayabiliyorsunuz. Onu da oyun bittikten sonrasında göstereceğim sizlere. Hani genel mantığı bunun üzerine kurulu ve hani birazcık da oyunu eğlenceli diyebilirim. Zaten çok fazla atıyorum mobil veriden oynadığınızda vesaire çok fazla internet de yemiyor sanırsam. Dolayısıyla hani evde, dışarıda, iş yerinde, her yerde oynayıp farmlayabileceğiniz bir oyun. Hani tabii ki de oynayıp oynamamak size kalmış ama ben şahsen oynayacağım gibi duruyor bu süreç içerisinde. Hani tabii ki de çok fazla da oynamam, atıyorum 1000 tane 2000 tane token toplayabilir miyim? Çok zor ama hani ortalama 100, 200, 100 değil de böyle 200 tane falan toplasam benim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için baktığınızda bu oyunun içerisinde bir de şey var. Nedir ismi? NFT'ler satın alabiliyorsunuz ve bu NFT'ler aracılığıyla da farm yapabiliyorsunuz ve bunlara da ekstra bir airdrop verilecekmiş. Ama onlara verilecek airdrop'ta bir kilit sistemi vesaire olabilir veya olmayabilir. Çok fazla bilmiyorum. Ki o şeyleri de çok ucuz değil. NFT'leri de çok ucuz değil. Dolayısıyla almak isterseniz istemezseniz o tamamıyla size kalmış ama ben şahsen almayacağım. Eğer sormak isteyen olursa şu oyun bittikten sonrasında o Battle Pass'i de gösterip videoyu yavaş yavaş sonlandırırız zaten. Hani oyunun sonunu görelim bakalım birinci olabilecek miyiz? Şu an iki kişi kaldı. Aynen şu arkadaşla birebir de kaldık. Onun da canı az galiba. Bakayım. Alamadı onu. Canı azı geçtim. Galiba elinde silah yok o arkadaşın. Silah almak yerine niye gidip can aldı? Hala silah almıyor eline. Bir dakika. Biz bunu öldürüp birinci oluruz gibime geliyor. Tabii yakalayabilirsek. Şu an ekran kadrajdan çıktı. Bir dakika, nereye gitti o? Ha, şurada gitmeye devam ediyor. Dur, sıkabilirim galiba ona. Kaçıyor, bir dakika. Gerçi birazdan şeye girmek zorunda kalacak. Şuraya geçelim biz. Silah varmış bu arada. Biz hatta öldürebilir o silahla. Dur bakayım. Bu arkadaş direkt kaybetmeye oynuyor galiba. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Oyun hızlı bitsin diye yapıyor da olabilir. Bekleyelim bir gelsin. Şuradan ben onu bir kere daha vursam ölecek büyük ihtimalle. Aha, biz öldük. Şu an neyse, tamam, bu kötü oyunu görmediniz varsayıyorum. Canı kaçtı acaba? Yok, göstermedi yanını. Neyse, bir şey olmaz, canım sağ olsun. Şimdi burada zaten bizim için önemli olan şey Sinem'miş bu arada. Videoyu izliyorsan neyse. Bizim için önemli olan şey burada next dediğimizde kazandığımız şeyler. Nedir ismi? Bu kendi tokenlarından gördüğünüz gibi reverse kısmından oyun içerisinde bir tane noob token aldığımız görünüyor ve bizim buradaki bakiyemizde de eklendi. Bu şekilde buradan farmlamamız gerekiyor. Bunun yanı sıra şuradaki kısımdan da farmlayabiliyorsunuz. Buradan Claim Reward'e girdiğinizde mesela bize avatar şeyi falan verdi. Bir de coin falan verdi ama devamında ilerlediğinizde bakın Buradan direkt noob token da alabiliyorsunuz. Durun, ilerleyelim. Ha. Mesela şuradan direkt noob token alabiliyorsunuz. Premium Pass'te tabii ki de daha fazla noob token vardır. Hani bakalım mesela birazcık daha ilerletelim. Mesela gördüğünüz gibi burada direkt 30 tane noob token veriyor. Şurada mesela altta 6 tane veriyor. Hani bu şekilde buradan da farmlayabiliyorsunuz. Oyun oynayarak kullanıcıları, oyuncuları öldürerek vesaire de farmlayabiliyorsunuz. Genel olarak mantığı bunun üzerine kurulu bir play to earn projesi diyebilirim. Umarım bizler için güzel kazançlı bir airdrop yapar diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bir gelişme, güncelleme olursa zaten tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Bu akşam saat 9'da YouTube üzerinde canlı yayında olacağız. Hepinizi canlı yayına bekliyor olacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.